Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Yolopark markasından almış olduğum aksiyon film figürleri incelemesiyle karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine Transformers serisine ait olan, hatta Transformers'ın en son film serisine ait olmuş olan Transformers Scourge ve Transformers Cheetor film figürü aksiyon incelemesiyle yine sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizlere burada karşılayan Hasbro Game lisanslı olması da ayrıca fiyat performans ürünü olan bu ürünlerin bizlere sunmuş olduğu kalitesini önünde gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi ürünü şöyle sizlere üç yüz altmış derece gösterecek olursam da oldukça kaliteli bir malzeme yapısında sunuluyor ki yani tüm detaylarına kadar açıkçası oldukça güzel bir aksiyon film figürü diyebilirim. Oldukça detaylı bir şekilde yine bizlere sunuluyor ki her detayıyla birlikte yani görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan farklı özellik ve yapı itibariyle görebiliyorsunuz ki tüm parçaların hareket ettiğini sizlere söylemek istiyorum. E sadece bununla kalmaksızın yani alt tarafında bulunan temalara kadar yani açıkçası çok güzel bir şekilde yapılmış. Kafa tasarımından tutun da yani ön tarafında bulunan bu maskenin de maskeyi de çıkarttığımız zaman ortaya çıkan görüntü bu şekilde oluyor ve sizler istemiş olduğunuz özelleştirmelerle birlikte yine bu robotunuzu görmüş olduğunuz gibi bir aksiyon film figürünün yanı sıra istemiş olduğunuz film sahnesiyle birlikte canlandırmış oluyorsunuz. Tabii ki de yine değiştirilebilir parçaları sayesinde görmüş olduğunuz gibi bu koluna takmış olduğum oldukça keskin kılıcın yanı sıra ve komple bir şekilde hareket eden bu parçalı görmüş olduğunuz gibi kol mekanizmasına kadar da yine oldukça güzel bir deneyim bizlere yaşatıyor. Tabii ki de sizler yine aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Yolopark markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine göz atabilirsiniz. Evet, bu kolunu hemen şöyle kapatacağım ve hızlı bir şekilde sizlere bir diğer detaydan daha bahsetmek istiyorum ki evet, görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan dört adet parmaklarında hareket ettiğini yine bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Sadece bununla kalmaksızın yani kafa figürünün bu şekilde hareket etmesinin yanı sıra görmüş olduğunuz gibi gövdesinin bile yani hareket ediyor olması ve kollarının tüm açılarla birlikte bizlere sunulan hareket özelliğinin ve kabiliyetinin gerçekleştiriliyor olmasının da ekstra avantajları yine oluşturmuş olduğunuz sahnelere göre de bizlere sunuluyor. Ki yine bizlere sunulan Cheetor aksiyon figürümüzde de yakından bakacak olursak da evet oldukça beğenmiş olduğum bir tasarıma sahip olan bir aksiyon figürü arkadaşlar ve aynı şekilde Transformers filminin son serisi olan hayvan robotlarında yine burada karakterleri bizlere sunuluyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yine bu robotumuzun da tüm parçaları hareket ediliyor bir şekilde bizlere geliyor. Ki kol detaylarındaki pençelere kadar görmüş olduğunuz gibi elinde tutmuş olduğu bu artık mızrak mı diyeyim, görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel detaylı birlikte bizlere gelen bir yapısı ve tüm parçaların yine bu şekilde hareket ettiğini sizlere söylemek istiyorum ki alt tarafında bulunan tüm detaylara kadar oldukça güzel ve premium bir ürün olmuş. Evet, hemen hızlı bir şekilde ürün özelliklerinden sizlere bahsedecek olursam da tüm parçalarının yine bizlere sunulan A B S plastik kalitesinde geldiğini belirtmek istiyorum. Ve tüm parçaların aynı şekilde hareket ettiğini de yine sizler zaten bu açıdan görmüş oluyorsunuz ki görmüş olduğunuz üzere tüm parçaları hareket edilir bir şekilde bizlere geliyor. Hasbro Game lisanslı ve aynı şekilde kutu içeriğine de bakacak olursak hemen hızlı bir şekilde. Evet, ilk olarak bizlere sunulan bir yine kullanım kılavuzumuz bulunuyor. Tabii ki de tüm parçalar görmüş olduğunuz gibi böyle farklı kutulamalarla birlikte geliyor arkadaşlar ve bu kutulamaların yanı sıra ilk olarak buradan özelleştirebileceğiniz farklı Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Kombinasyonlu el çalışmalarımız bulunuyor. İlk elimizi yine bu şekilde sizlere gösterecek olursam da oldukça güzel ve ayrıntılı bir şekilde bizlere sunuluyor. Görmüş olduğunuz gibi diğer parçaları sizler görebilirsiniz. Öncelikli olarak şeffaf kapağımızı kaldıracağım. Ve şeffaf kapağı kaldırdıktan sonra ise şöyle Yolopark markasının görmüş olduğunuz gibi Q R kodu ile birlikte sunulan kağıtlarını iç dizaynında yine sizler bu şekilde görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Cheetor ürünümüzden de bizlere sunulan görmüş olduğunuz gibi bir kullanım kılavuzumuz yer verilmiş durumda. Hemen hızlı bir şekilde bunları da kenara aldıktan sonra alt tarafında yine Bumblebee için özel olarak tasarlanmış olan görmüş olduğunuz gibi parçalar da yer alırken bu parçaları sizlerle birlikte Bumblebee robotumuza takmış olacağız. Ve karşınızda Yolopark markasının Transformers serisi arkadaşlar ve oluşturmuş olduğum koleksiyonumu da sizlere buradan görebilirsiniz. Evet, bir önceki videomuzda incelemiş olduğumuz Optimus Prime'ı yine buradan görmeniz mümkün olacaktır. Oldukça şık ve tasarım ile birlikte bizlere sunulan gerçekten güzel bir görünüm bulunuyor ki bunun da tüm parçaların hareket edebildiğini sizlere söylemek istiyorum. Ve aynı şekilde sizlere bahsetmiş olduğum Bumblebee figürümüz, yine sizlere bahsetmiş olduğum gibi yine bu parçaları Bumblebee robotumuza takmak istiyorum. Tüm parçaları birleştirdiğim zaman ortaya çıkan görüntü bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de tek kol taktım ve diğer kolla birlikte yani bu şekilde bir farklılık gözüküyor. Öncelikli olarak savaşçı modunu tabii ki de sizler bu şekilde kombin etmek istiyorsanız da ve bizlere sunulan burada Cheetor ürününü almanız lazım. Tabii ki de Cheetor ürünün içerisinden yine bu savaşçı mod ekipmanları çıkıyor. Yani markanın bizden istemiş olduğu açıkçası buradaki detay, tüm seriyi toplayacaksınız ve bizlere sunulan tüm serinin tüm parçalarını bu serilerle birlikte birleştirmiş olacaksınız diyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yine incelemiş olduğumuz ürün serisi bu şekildeydi. Ve bir sonraki serimizde Yolopark'ın yeni Transformers film figürünü incelemiş olacağız diyelim ve artık videomuzun sonuna gelelim. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte yine Yolopark markasından almış olduğum ve koleksiyonumu tamamlamış olduğum Transformers film figür setleriyle birlikte karşınızdaydım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bizlere burada sunulan Optimus Prime, incelemiş olduğumuz Cheetor, Bumblebee ve savaşçı versiyonuyla birlikte burada görüntüleyebiliriz. Aynı şekilde Optimus Primal ve filmin kötü karakteri olarak gözüken ve eminim birçok kişinin de sevmiş olduğu figür olarak da yine adlandırabilirim ki Scourge incelemesiyle karşınızdaydım. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.